Arkadaşlar selamlar, ben Deniz Duman. Google reklamları eğitimine devam ediyoruz. dört beş videodur otomatik teklif stratejileriyle alakalı detaylı açıklamalarda bulunmaya çalışıyoruz. Burada e, hedef gösterim payı otomatik teklif stratejisine geçiş yapmadan önce çok kısa bir genel bakış yapıp e, bilgilerimizi tazeleyelim. Şimdi temelde otomatik teklif stratejileri nasıl işliyordu arkadaşlar? Biz Google'a bir senaryo sunuyorduk. Bir referans noktası sunuyorduk. Yani diyorduk ki Google'a, bak benim amacım bu. Sen bu amaca ulaşabilmem için teklif strateji, stratejilerini kendine göre optimize et. Google'da o amacımıza ulaşmayı öngörerek belli teklif stratejilerini arttırıp azaltabiliyordu. Bizim yerimize otomatik olarak tekliflerimizi açık arttırmalar sırasında optimize ediyordu. Şimdi bunlardan dört tanesi akıllı teklif kullanıyordu. Neydi akıllı teklif? Açık arttırma sırasında tekliflerimizi arttırıp azaltma işlemi arkadaşlar. Bunları hangileri kullanıyordu? Birincisi hedef edinme başına maliyet, ikincisi hedef R O A S, üçüncüsü dönüşümleri en üst düzeye çıkartma, dördüncüsü de geliştirilmiş tıklama başına maliyet. Şimdi hedef gösterim payında ise e, akıllı teklif yok ama yine otomatik bir şekilde teklifimizi Google belirliyor arkadaşlar. Açık arttırma sırasında online dinamik bir şekilde belirlemiyor ama yine de bizim vermiş olduğumuz hedefe göre bizim tekliflerimizi otomatik olarak e, belirliyor. Yani bu da otomatik teklif stratejilerinden biri. Şimdi e, hedef edinme başına maliyet otomatik teklif stratejisinde ne demiştik? Google'a demiştik ki bak benim hedefim bir dönüşüm işlemi gerçekleştirdiğimde, yani ulaştı, bir hedefe ulaştığımda şu kadar cebimden para çıksın senaryosuydu. Yani müşteri diyor ki, yani biz diyoruz ki Google'a, bak benim istediğim şey senaryo bu. Bir form doldurma olduğunda ya da bir satın alma olduğunda ya da bir dönüşüm işlemi olduğunda ben on lira harcamak istiyorum. Sen benim bu amaca ulaşmamı sağla ve geri kalan hangi teklifte arttırdın, hangi teklifte azalttın, bu benim için çok da önemli değil. Yani günün sonunda ben hedefime ulaşmış olayım. Hedef gösterim payında ise bizim sunmuş olduğumuz senaryo gösterim payıyla alakalı bir senaryo. Google'a diyoruz ki bak ben sayfanın belirli alanlarında belirli oranlarda gözükmek istiyorum. Sen benim sana sunmuş olduğum bu senaryoyu sağla. E, bu senaryoyu sağlarken yapacağın otomatik teklif e, optimizasyonları da benim umurumda değil. Yani ben onlara zaten bakmıyorum, kontrol etmiyorum. Yeter ki sana sunmuş olduğum senaryoyu sen sağla. Şimdi burada da ne diyoruz Google'a? Diyoruz ki arkadaşlar e, sayfanın en üstünde ya da sayfanın e, üstünde bir yerlerde ya da sayfanın herhangi bir yerinde beni yüzde elli, yüzde altmış, yüzde otuz, yüzde kırk oranında göster diye bir hedef sunuyoruz. Google'da bizim sunmuş olduğumuz bu hedefe ulaşırken tekliflerimizi optimize ediyor arkadaşlar.
Hemen açıklamamızı okuyalım. Hedef gösterim payı reklamlarımızı sayfanın mutlak üst kısmında, bu birinci seçenek, sayfanın üst kısmında, bu ikinci seçenek veya Google arama sonuçlarının ilk sayfasında, bu da üçüncü seçenek. Herhangi bir yerde göstermek için tekliflerini otomatik olarak ayarlayan bir teklif stratejisidir. Nasıl işliyor? Hedef gösterim payı teklifi bu stratejiyi kullanan tüm kampanyalarda gösterim payı hedefinize ulaşmanıza yardımcı olmak için teklifleri otomatik olarak belirler. Gösterim payı hedefimize e, ulaşmak için teklifleri ayarlıyor. Yerleşim, reklamlarımızın nerede gösterilmesini istediğimize bağlı olarak hedef gösterim payı stratejisi için üç seçenek vardır. Birincisi sayfanın mutlak üst kısmı, ikincisi sayfanın üst kısmı, üçüncüsünde e, ilk sayfa, sayfada herhangi bir yer. Burada bir örnek verelim arkadaşlar. Mesela diyelim ki sayfanın mutlak üst kısmında birinci seçeneği seçtik. yüzde altmış beşlik bir gösterim payı hedefi seçiyoruz. Google Ads burada reklamımızın gösterilebileceği tüm olası gösterimlerin yüzde altmış beşinde reklamların sayfanın mutlak üst kısmında gösterilmesine yardımcı olmak için tıklama başına tekliflerimizi e, otomatik olarak belirler. Burada bir uyarı yapmamız lazım. Maksimum tıklama başına teklif sınırı, burada sınırdan bahsediyoruz arkadaşlar. Birazdan panele geçince göstereceğim. Bu sınırın çok düşük bir değere ayarlanmaması önemlidir. Aksi takdirde strateji tarafından belirlenen teklifleri kısıtlayabilir ve gösterim payı hedefinize ulaşmanızı engelleyebilir. Yani arkadaşlar birazdan panele geçip göstereceğiz nereden nasıl kurulduğunu. Bunu kurarken tıklama başına teklif sınırını çok düşük yaparsak gösterim payında bizim sunmuş olduğumuz hedefe Google ulaşamayabilir. Bu aslında bahsetmiş olduğumuz diğer teklif, e, otomatik teklif e, seçeneklerinde de böyleydi. Burada biz bir limit belirlersek, bir sınır belirlersek Google'ın çalışma alanını daraltmış oluyoruz. Dolayısıyla hedefimize ulaşamamış oluyor. Burada Google'ın çalışma alanını mümkün mertebe arttırmamız lazım. O yüzden sınır belirlemekten kaçınmamız lazım. Peki sınırı niye belirliyoruz? Tabii ki de e, harcamalarımızı kontrol edebilmek için. Şimdi son bir nottan bahsedelim. Gösterim payı yalnızca Google arama ağında kullanılır arkadaşlar. Görüntülü reklam ağında ya da alışveriş reklamlarında gibi diğer reklam modellerinde kullanılmaz. Zaten mantıken de böyle olmak zorunda. Şimdi bunu gelelim panelden hangi kısımdan yaptığımıza gelelim arkadaşlar. E, kampanya bazında ayarlardayken teklif verme alanına tıklıyoruz. Burada teklif stratejisini değiştirin seçeneğine tıkladıktan sonra yukarıdaki listeye basıyoruz ve hedef gösterim payı alanını seçiyoruz. Hedef gösterim payı alanını seçtikten sonra burada e, reklamlarımızda o üç seçenekten hangisini seçeceğimizi soruyor. Ben diyorum ki e, üst sayfanın üst kısmında değil, sonuç sayfasında e, herhangi bir yerde olabilir. Yani ilk sayfasında çıksın yeter.
Ya da diyebilirim ki sonuç sayfasının en üst kısmında çıksın diyorum. Tamam, bunu seçtim. Peki en üst kısmında sürekli mi çıksın reklamımız? Sürekli çıkarsa tıklama başına da bir maliyet vereceğimiz için bizim maliyetimiz çok fazla olabilir. Eğer e, her tıklamadan dönüşüm alma oranımız çok yüksekse e, karlı da bir kampanya olabilir. Ama ben burada diyorum ki sürekli çıkmasın, yüzde altmış oranında çıksın diyebilirim. Buraya yazalım altmış. Peki maksimum tıklama başına e, maliyet teklifi sınırı ne olsun? E, tıklama başına maliyet teklif sınırı da atıyorum e, üç lira olsun. Yani e, kullanıcı atıyorum dış cephe mantolama teklifi anahtar kelimesini girdi. Bu anahtar kelimenin sayfanın en üstünde olabilmesi için e, gereken ortalama tutar dört liraysa burada e, o anahtar kelimede açık arttırmaya girmiyor bizim teklif stratejimiz. Çünkü biz üç lira belirledik. Burada üç lira şunu anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Sayfanın en üstünde üç liraya kadar olabilecek olan bütün anahtar kelimelerde açık arttırmaya girebilmemizi sağlıyor. Yani dört lira, beş lira, altı liraya sayfanın üst, üst kısmında, en üst kısmında olan anahtar kelimelerde reklamlarımızın gösterilmemesini sağlıyordu. Burada teklif sınırımızda yüzde altmış yazdık. Burada teklif sınırımızda yüzde altmış yazdık. Yani her zaman değil yüzde altmış seviyesinde gösterim payı olacak. Bunu buradan kaydet diyerek seçeneğimizi kaydedebiliriz arkadaşlar. Tabii bunu birden fazla kampanyaya uygulamak istiyorsak ve sürekli bunu kullanmak istiyorsak, hali hazırda bir yerde bu ayarlamamız kalsın ve daha sonra kullanırız diyorsak bunu portföy düzeyinde de ekleyebiliriz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Yukarıda araçlar ve ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Paylaşılan kitaplık arasın başlığı altından teklif stratejilerine tıklıyoruz. Burada artı işaretine basıyoruz arkadaşlar ve hedef gösterim payı seçeneğini açılan menüden seçiyoruz. Burada hemen ismini verelim. Hedef gösterim payı diyelim. Kampanyaları seç diyor. Bakın burada kampanyamızı seçebiliyoruz. İşte portföy düzeyinde olmasının avantajı birden fazla kampanyada seçebilme imkanı arkadaşlar. Bakın burada ikinci kampanyayı da seçtim. Tamam diyorum ve burada e, o üç tane seçeneği birini seçmemizi istiyor. Ben sonuç sayfasının en üst kısmında olmasını istiyorum ve burada yüzde altmış e, gösterim payı olsun. Sayfanın en üst kısmında yüzde altmış e, şekilde gösterim payı olsun diyorum. Maksimum tıklama maliyeti teklif sınırımda üç lira olsun diyelim. Bunu çok düşük yaparsanız arkadaşlar e, çok fazla göstermez. yüzde altmış göstermez. Yani burada yazmış olduğunuz miktar illa bu kadar gösterecek anlamına gelmiyor. Burada sizin vermiş olduğunuz teklif de önemli bu hedefe ulaşabilmeniz için. Burada kaydet diyorum.
Kaydet dedikten sonra portföy tablosuna eklendi bu teklif sınırı. Şimdi geri gidip e, ayarlar sekmesinde kampanyadan e, kampanya bazındayken ayarlar sekmesinden teklif verme alanına girip bunu e, portföy olarak da ekleyebilirim. Nasıl yapabilirim? Hemen başka bir seçenek seçiliyken yapalım. Kafa karışmasın. Burada en başta geliyorum. Yukarıdan tıklıyorum ve hedef gösterim payını seçiyorum. Daha sonra bunları kendim manuel olarak deminki gibi doldurmuyorum. Diyorum ki ben portföyden seçeceğim bunu. Portföy stratejisini kullan diyorum. Ve daha sonra mevcut portföy stratejisini kullan seçeneğine tıklıyorum. Ki birazdan e, demin oluşturmuş olduğumuz seçeneği buradan görelim. Bastık, çıktı. Hedef gösterim payını seçiyorum ve arkadaşlar ardından kaydet seçeneğine tıklıyorum ve e, teklifimiz artık kaydedilmiş oldu. Sadece bu kampanyayı değil, aslında diğer kampanyaya da eklemiş olduk bunu arkadaşlar. Hedef gösterim payı e, teklif stratejisi de böyleydi arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.